Merhaba arkadaşlar. Bir Peugeot aracımız var. 1.9 dizel. Aracın baskı balatasını değiştirdik. Şimdi şöyle bir şey var. Araçlarınızı suyla yıkadığınız zaman, su tuttuğunuz zaman ilk başlarda bir şey olmuyor. Lakin ilerleyen zamanlarda araçta elektronik arızalar çıkmaya başlıyor. Bunun için motora fazla su vurmayın dediğimiz halde bir şey olmaz, bir şey olmaz deyip bazı arkadaşlar su tutuyor. Bakın. Şimdi şurada soket var sıkılı bir şekilde. Şimdi bir şey olmaz diyen o arkadaşa bu videoyu gösterin. Bakın bu daha küçük olanı. Bunun daha büyükleri de var. Bakın hem de somunu sıkmalı. Gördünüz mü? Su tutmayın dediğimiz olay işte bu. Sonra ne oluyor? Bakın oralardan oksitlenmeler oluyor. Araçta bir takım arızalar başlıyor. Onun için elinizden geldiği kadar, tabi yağmurda, karda su alıyor ama ona yapacak bir şey yok. Ama bilerek su tuttuğunuz anda bakın böyle soketli kısımlarda gördünüz mü? Oksitlenmeler başlıyor ve araçta bazen bulunmadık arızalar başlıyor. Onun için aracınıza gerek kalmadığı sürece su tutmayın. Silin. Böyle balata spreyle, ne bileyim, pas sökücülerle sıkın, temizleyin. Ama su bu hale getiriyor arkadaşlar. Sonra burada geçirmemezlik oluyor. Buradaki pinlerin arkasından kırılmalar başlıyor. Sonra arıza bulunmalar geç oluyor. Bakın içi komple oksitlenme olmuş. Sessiz olun. Yine de motorunuzu yıkatmamaya özen gösterin. Elinizden geldiği kadar WD-40, işte Asperot, şu bu gibi ilaçlarla kirli yağlı yerleri silin. Yeterli. Evet, biz yine bunu sıktık kaldı. Evet. Aklınıza bulunsun arkadaşlar. Kolay gelsin.